Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Televizyon dünyasının efsane yapımlarından Arka Sokaklar, uzun soluklu hikayesine heyecan verici gelişmelerle devam ediyor. Dizinin unutulmaz karakterlerinden biri olan Cevher Şanlı, izleyicilerin yoğun ilgisi ve sevgisiyle hafızalara kazınmıştı. Cevher karakterine hayat veren başarılı oyuncu Nail Kırmızıgül, bir süre ara verdiği projeye yeniden katıldı. Bu beklenmedik dönüş, hem dizinin sıkı takipçileri hem de sektör kulislerinde büyük bir heyecan yarattı. Arka Sokaklar, yıllardır izleyicisini ekrana kilitleyen senaryosu ve karakterleriyle adından söz ettiriyor. Dizinin dinamik yapısı, zaman zaman eski karakterlerin geri dönüşüyle taze bir soluk kazanıyor. Nail Kırmızıgül'ün geri dönmesiyle birlikte, hikayeye yeni bir hareket ve heyecan katılması bekleniyor. Cevher Şanlı'nın dizide nasıl bir rolle yeniden izleyici karşısına çıkacağı ise büyük bir merak konusu. Öte yandan, dizinin sezon finaline doğru bir diğer sürpriz gelişme de kulislerde konuşulmaya başlandı. Yıllardır arka sokakların sevilen figürlerinden biri olan Engin Müdür karakterine hayat veren İlker İnanoğlu'nun da diziye dönüş hazırlığında olduğu iddia edildi. Henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da, bu söylentiler dizinin müdavimlerini şimdiden heyecanlandırmış durumda. İlker İnanoğlu'nun karakteri Engin Müdür, arka sokakların adeta omurgalarından biriydi. Onun geri dönüşü, sadece hikayeye güç katmakla kalmayacak, aynı zamanda eski izleyicilerin de diziye olan ilgisini artırabilecek bir hamle olacak gibi görünüyor. Sonuç olarak, Arka Sokaklar yeni sezonu için oldukça iddialı hazırlanıyor. Hem Nail Kırmızıgül'ün kesinleşen dönüşü, hem de İlker İnanoğlu'nun beklenen katılımı, dizinin sadık izleyicilerine nostalji ve yeni bir heyecan vaat ediyor. Görünen o ki, Arka Sokaklar önümüzdeki dönemde de ekranların vazgeçilmezleri arasında yerini korumaya devam edecek. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.